Konuşmazsam Olmaz adlı kanalıma hoş geldiniz. Ümitcan Uygun'un gözaltına alınmasıyla ilgili haberler çıktı ve ben çok mutlu oldum. Ama hevesim kursağımda kaldı. Çünkü gözaltına alınma sebebinin Aleyna Çakır'la ilgisi olmadığını öğrendim. Kullandığı uyuşturucu maddeyle canlı yayın yapan Ümitcan Uygun kendine zarar verdiği için, yani uyuşturucu kullanmak insanı öldürür, kendine zarar verdiği için gözaltına alınıyor. Ama başkasını canlı yayında bayıltana kadar dövüyor. Başkasına zarar verdiğinde sıkıntı yok. Geç gelen adalet adalet değil. Bunu hep söylüyoruz. Ama olsun, bu başlangıç. Umarım, umarım Aleyna Çakır'la ilgili de DNA analizleri yapılır ve Ümitcan Uygun layık olduğu yere, yani hapishaneye gider. Düşünebiliyor musunuz? Adam o kadar çok suç işliyor ve hala da işlemeye devam ediyor ve bunları alenen canlı yayınlarda, sosyal medya hesaplarında, resimlerle hepsini paylaşıyor. Ve biz derken hükümetimiz, kanunlarımız, yasalarımız her neyse bu adamı tutuklayamıyoruz ya. Bu adamı tutuklayamıyoruz. Canlı yayında bayıltana kadar dövdüğü kız arkadaşı kısa bir süre sonra intihar ederek ölüyor. Ama tabii ölüyor mu, öldürülüyor mu? Ya bu adam niye incelenmez ya? Allah'tan ki minik beyniyle yaptığı hareketler bini aştı. Canlı yayınlar, yaptığı canlı yayınlardan dolayı iyi ki yapmış, yapmaya da devam eder olur da bir şey çıkmazsa bu işten de. Kendi kendini yakalatıyor. Adam diyor ki zorla beni alın yakalayın ya, ben suç işlemeye devam ediyorum, edeceğim de diyor. Ama diyor siz beni yakalamıyorsunuz. Bakın ben bunu da yaptım diyor. Bunu da yapacağım diyor. Bunu da yapıyorum diyor. Yapmaya devam ediyor ya. Ve biz sadece kendine zarar verdiği için, uyuşturucu kullandığı için onu gözaltına alıyoruz. Yaşasın ya. Gerçekten yaşasın. Güleyim mi, ağlayayım mı, üzüleyim mi, sevineyim mi bilemedim. Bildiğim tek şey var. Kendini canlı yayınlarda yerden yere atan o annenin, babanın ahı yerde kalmayacak. Biz sizlerin yanında olmaya, adaletin, hakkın yanında olmaya devam ediyor olacağız. Ümitcan ve bunun gibi insanların aramızda yeri olmadığını kafalarına vura vura öğreteceğiz. Kanalıma abone olup like atmayı, yorum yapmayı ve konuyla ilgili bilgi sahibiyseniz mesaj atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.